Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ters evi gezeceğiz. Bakalım içinde neler var. Burası gerçekten ters. Ev bile ters.
Tamam gel. Merdiven.
Çok kötü hissediyorum.
Tuvalet var. Düğme bile ters.
Resimler bile.
Gelsene.
Aa, tuvalet bile ters.
Evet, düğme.
Hadi.
Abla bak.
Çamaşır makinesini kırmışlar ama. Ütü.
Girebilirsiniz içeri.
Hadi geçelim.
Bence gir bir banyo yap orada.
Ee, hadi gelin çıkıyoruz. Ama.
Ömer nasıl tuvaletini yapacaksın oraya?
Aa, tuvaletin içinde çiçek var. Ay çok tuhaf baba, kayıyor.
Yatak odasında gir bence şimdi.
Hayır, salon. Yo, burası neresi be?
Aa.
Ben burayı anlamadım.
Yatak odası burası.
Ay baba. Burası yamuk.
Evet.
Dolabı açalım bakalım. <laughs>
Ömer yatak odasına doğru git.
Açılmıyor.
Zeynep tutun.
Ay. Ay.
<laughs> Camlar bile ters. Neden hiçbir şey açılmıyor ya?
Hadi bakalım. Devam.
<laughs> Aynayı sökmüşler.
Ay.
Gelin bakın.
Arkadaşlar burası çok tuhaf bir yer.
Evet.
Ay! Burası Burası hayatınızda gelmeniz gereken
Yukarı, yukarı.
Aa.
bir yer. Yani hayatınızda bir kere bile olsa görmeniz lazım.
Hadi yukarı gelin.
Ay nasıl çıkacağım? Aa!
Devam.
Ay! Ters, ters çıkıyoruz.
Ay.
Ay baba çok kötü.
Devam.
Kötü.
Ömer Osman devam.
Gelin, gelin.
Ay içim tuhaf oluyor.
Gelin, gelin, bir şey yok.
Baba.
Baba yardım et.
Tamam sen çık Zeynep önden.
Gel. Gel.
Ay başım dönüyor.
Gel, gel. Şu tarafı tutun, gel.
Ha?
Tutun oraya. Gel.
Baba.
Annem bu tarafa doğru getir kendini.
Yavrum neden korkuyorsun o kadar?
Çıkın. Gel.
Hayatım.
Korkuyorum.
<laughs> Videoda
Korkma. Gel. Gel.
Ay.
görünüyorsun şu anda. Oo, korkuyorum.
<laughs> Biliyorum.
Tut elimi.
Arkadaşlar çok kötü. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Ay. Ay arkadaşlar.
Evet.
Ay baba benim başım dönüyor.
Devam et, odaya doğru git, şöyle çekeyim.
Başım dönüyor. Aa. Ay. Ay.
Anne.
Ay çok güzel. Ay, burası yükseklik korkusu olanlara göre bir yer değil. Kesinlikle değil.
Gel sen de tut elimi.
Baba ay. İçim tuhaf oluyor.
Gelin bakalım başka neler varmış.
Baba, kaplana getirir misin?
Katife.
Gel bakalım burada ne var?
Ne? Ne istiyorsun?
Mutfak. Tost makinesi. Gerçek mi bu?
Baba.
İş. Ay anne.
Efendim?
Kaldım.
Ne?
Çok kötü, başım dönüyor.
Gel.
Başım dönüyor. Aha dolap. Çikolata var mı? Çikolata yok.
Oh.
Aha çikolata var mı? Aa.
Orada da yok.
Baba.
<laughs> Ne oldu?
Gelsene.
Ne oldu babacığım?
Gel.
Hı.
Burası yamuk mu böyle?
Kaplana gelebilir misin?
Ne?
Kaldırmaya.
Kaldırarak kaplana.
Ve timsaha.
Şöyle. Allah.
Aa.
Hı.
<laughs>
Ve
Aa, oraya kaldıramıyorum. Hı.
Arkadaşlar burası çok kötü bir yer.
evet.
Baba çok tuhaf hissediyor.
Şimdi videoyu düze çeviriyorum.
Evet. Aslında biz yerdeyiz. Oyuncakları tavana monte etmişler. Yani aslında normal olarak biz şu anda normaliz. Kapı.
Hı. Giriş kapısı aslında.
He. Evet, giriş kapısı.
Normalde burası giriş katı.
Çünkü çatı aşağıda, ev yukarıda.
Evet.
Daha yukarısı var.
Yok.
Yokmuş. E bu kadar mıydı?
Ay.
Bu kadardı.
Çok azmış. Ama benim ama benim başım dönüyor.
Evet.
Ay benim de.
Ha bu arada anne arkadaşlar seni ilk defa gördü.
Ve babama.
Değil mi?
Ve videonun sonuna geldik.
Haydi sonlandıralım.
Evet, videonun sonuna geldik.
Ömer bay bay yap.
Arkadaşlar buraya e, bir kere bile olsa gelmesi lazım ama yükseklik korkusu olanlara yani öneririm ama <laughs> biraz korkunç şu merdivenler. Biraz başı dönüyor insanın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı.
Ay.
Görüşürüz.